Herkese selamlar. Anekdot kanalındasınız. Ben Hasan. Size sesimle ben eşlik edeceğim. Ve olmazsa olmazımız editörümüz Yusuf Emre Can Darling. A pardon bu başka. Ee, Yusuf Emre Can da bizlerle. Efendim öncelikle şunu belirtelim. Biz bu videoyu yayınlayacağımız zamana kadar metni sıkça revize ettik. Tarihler, detaylar sürekli değişti. Derlendik. Kurgusunu yayına yakın zamana bıraktık. Siz de izlerken değişmiş olursa bazı şeyler derlenmeyin. Pek bir işe yaramıyor. Çok bekletmeyelim malum. Bir şeyler değişmeden hemen bilgileri verelim. Bir dizi film başlıyor efendim. Evet, kronolojik olarak sıraladığımız listemizin başında Morbius abimiz var. bir Nisan'da çıkacak gibi gibi. Çok ertelendi bu filmde. Ayrıca Spider-Man No Way Home filminden sonra da erteleme gerçekleşti ve bu yine teoriler ortaya çıkardı. Spoiler olmasın, ayrıntı vermeyelim. Ama şöyle diyelim, Morbius çizgi romanlarda Örümcek Adam'ın düşmanı. Bu film hakkında pek bir beklentimiz yok. Fakat evrenlerden biriyle illaki bağlantılı olacak. Hangisiyle ve nasıl onu çok merak ediyoruz. Evet, değişik abimize geldik. Filmin tam adı Doctor Strange Multiverse of Madness. altı Mayıs iki bin yirmi ikide vizyona girmesi planlanıyor. Umarız artık planlanan tarihler olur. Çünkü aslında yedi Mayıs iki bin yirmi birde izleyeceğimiz film maalesef pandemi sebebiyle ertelenmişti. Öncelikle bu film hakkında en çok teoriler üretilen filmlerden biri. Çünkü bildiğiniz gibi artık çoklu evrenler Marvel'ın yeni döneminde hikayelerin mihenk taşı olmuşken bu olayların gözümüze sokulup içlerinde kaybolacağımız filmlerden birisi de bu film. Spoiler olmaması açısından bir şey demeyelim fakat Spider-Man No Way Home filminden sonra paralel evrenlerin neler yapabileceğine şahit olduk diyebiliriz sanırım. Fragmanlarda dahi filmdeki bazı sahnelerin değiştirilip verildiğini düşünürsek oyuncu kadrosu listesinde her şeyin gösterilmesini bekleyemeyiz tabi. Bu videoyu yaptığımız zaman da internette belirtilen oyuncu listesi şu şekilde. Ayrıca filmin yönetmeni olan Sam Raimi, Tobey abimizin canlandırdığı Spider-Man üçlemesinin yönetmeniydi. Bu da teorileri arttıran sebeplerden biri. Geldik bir diğer sabırsızlıkla beklediğimiz filme. Gerçi artık Marvel her projesinde bize bunu hissettiriyor. Thor abimizin yeni filminin tam adı Thor Love and Thunder. sekiz Temmuz iki bin yirmi ikide çıkması planlanan bu film serinin dördüncü filmi. Bu da Marvel'da ilk defa bir karakterin dördüncü filmi olacak demek. Biliyorsunuz ki onu en son bıraktığımızda şişman, alkolik, duygusal bir yarım tandırdı. Şey, pardon, yarı tanrıydı. Her ne kadar onu her türlü sevsek de yeni filmde eski formuna kavuşmasını istemiyor değiliz aslında. Birkaç set fotoğrafına baktığımızda şop mu acaba diye de bir düşündük yani. Bizi en çok heyecanlandıran şeylerden biri de oyuncu kadrosu. Aşina olduğumuz diğer oyuncuların yanı sıra Russell Crowe, Christian Bale, Matt Damon gibi çok sevdiğimiz isimler de kadroda bulunmakta. Korg karakterini seslendiren Taika Waititi abimiz Ragnarok filminde olduğu gibi bu filmde de yönetmen koltuğunda. Bazı sahnelerde zorlama komediye girilmesi gibi birkaç eksi şey hissettirse de Ragnarok bizce serinin en iyi filmiydi. Merakla olacakları bekliyoruz.
Sıradaki filmimiz Black Panther iki. Bildiğiniz üzere karakteri canlandıran başrol oyuncusu Chadwick Boseman maalesef yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde hayatını kaybetti. İlk film ile oldukça iyi bir başarı ve sükse yakalayan karakterin ikinci filminde Marvel Başkanı Kevin Feige abimizin açıklamalarına göre Chadwick Boseman yer almayacak. Dijital formu veya başka bir şekilde yerinin doldurulması düşünülmemiş. Söylediklerine göre amaçları Chadwick'in gurur duyacağı bir film yapmak. Oyuncu kadrosunda ekstra isimlerin şu anlık yer almadığı, filmin yönetmen koltuğunda ise serinin ilk filminin de yönetmeni olan Ryan Coogler oturuyor. Çıkış tarihi ise on bir Kasım iki bin yirmi iki. Pek fazla detaya ulaşamadığımız, bizi tuhaf duygulara sokacağını hissettiğimiz bu filmi de diğerlerini de merakla beklemekteyiz. Geldikleri zaman zaten biz burada olur ve filmler hakkında konuşuyor oluruz. Sizleri de bekleriz efendim. Sağlıcakla kalın.